Evet, İskilip'in güzel insanları, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. İskilip bugün yine sular kaynıyor. Siyasi hareketler çalkalanmaya başladı. İskilip Milliyetçi Hareket Partisi Erol Kambur istifasını bugün Facebook'tan açıkladı. İskilip için hayırlı olsun. Ama İskilip'te sular durmayacak gibi gözüküyor. Beş tane meclis üyesi Milliyetçi Hareket Partisi, beşi de kendi partisinin belediye başkanından şikayetçi oldular. Dört tane de AK Partisi meclis üyesi şikayetçi oldu. Toplam dokuz tane meclis üyesi şikayetçi olmuştu. Bunların beş tanesi Milliyetçi Hareket Partisi'nden. Ama Milliyetçi Hareket Partisi'nden Erol Kambur artık dayanamadı. Ben istifa ediyorum dedi. Artık dedi benim dedi siyasi kimliğim bu şekilde olmamalı dedi. Ben İskilip meclis üyesi oldum dedi. Adaleti sağlamam lazım dedi. Şu an dedi ben bu şekilde dedi adaleti sağlayamıyorum dedi. Ve genel merkezde benim arkamda durmadı dedi. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'ni bırakıyorum dedi. Şimdi gözler kamuoyu merak ediyor. Dört tane meclis üyesi acaba ne yapacak? Süreci nasıl takip edecek? Neler yapacak? Nasıl bir strateji uygulayacak? Gözler dört tane meclis üyesinde. İnşallah İskilip için hayırlı olur. İskilip için inşallah hayırlı olur. İskilip bizim İskilip, İskilip'imize sahip çıkalım. Hatalar kimdeyse, kusurlar kimdeyse onları yargılayalım. Kim olursa olsun, siyasetçi olsun, politikacı olsun, e, ne olursa olsun İskilip'te hataların üstünü kapatmayalım, hataların üstüne gidelim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.